Evet, bugünkü konumuz zayıflama. Zayıflama her insanın aslında kafasında olan bir takıntı diyebilirim yani. Zayıflama. Mesela zayıfın da daha zayıfı var mesela. Bayanlarda her zaman şunu gördüm yıllar içinde. Mesela kadın 60 kilo hep 50 kilo olmak istiyor.
O bir hastalık değil miydi abi?
O bir hastalık yani ama insanların genelinde bu var sanki, bana öyle geliyor yani.
Sürekli bir zayıflamaya eğilim.
Sürekli zayıflamaya çalışmak, yani hep daha zayıf olabilmek, işte hep böyle sanki bir göbeğim var, işte hep nasıl bu göbek gider falan filan. Ya sohbet edecek bir konu yok, bunun için devamlı aynı şeyi söylüyorlar ya da gerçekten psikolojik rahatsızlıkları olduğunu düşünüyorum yani. Bir kere bak etrafına, bütün kadınlar her zaman 50 kilo olmak ister. Bunun sebebi nedir bilemiyorum yani.
Ne?
Şimdi kilo, boy, adele, bunların hepsinin bir orantısı var. Yani aslında baktığın zaman sana yakışan kilodur olman gereken kilo.
Olman gereken kilo.
Ne kadar yağsız olduğun, ne kadar adeleli olduğun kişiden kişiye değişen bir şey çünkü. Ama bütün kadınların hepsi, yani %90'ı hep 50 kilo olmak ister. Şimdi bazısı 50 kilo olduğu zaman ne oluyor biliyor musun? Böyle sokakta ıslanmış, açlıktan ölmek üzere olan, kemikleri sayılan yavru kediler var ya, ben onlara benzetiyorum bazılarını. Yani gerçekten kişisel özelliklerini de kaybediyorlar, haberleri yok.
Çirkin olur.
Çirkin oluyor yani bu, tamam yani güzel olmaya çalışıyorlar belki ama bence öyle değil yani.
Değil değil.
Hep bir 50 kilo olma arzusundan artık vazgeçmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Onların aklında bir 50 kilo profili var. Kadın görmüşler.
İşte ama onlar o kadın değiller, anladın mı?
Değil, evet.
Öyle bir şey yok yani.
Çünkü aynı kas oranında da olması gerekiyor.
Aynen. Mesela bir 65 kilo kadınla bir 50 kilo kadını yan yana koyduğun zaman işte hangisini daha çok beğenirsiniz diye sordum mesela. Hepsi 65 kilo olanı gösteriyor, anladın mı?
Onu 50 zannediyorlar ama.
Onu 50 zannediyor ama o 65 işte. Öbürü 50 kilo olan da işte biraz önce anlattığım ıslanmış yavru kedi, açlıktan ölmek üzere olan.
Evet.
Tamam, şimdi bu hastalıkların hepsini bir kenara bırakırsak bununla beraber gerçekten kilolu insanlar var. Yani kilo vermek istiyorlar. Bazıları da vermek istemiyorlar. Yani bu değişik bir durum. Şimdi biz bunun ölçüsünü nasıl yapıyoruz salona geldikleri zaman? Mesela bize bir erkek müşteri geldiği zaman bunu ayağa kalk diyoruz. Ayağa kalk, işte böyle dik dur. Böyle öne baktığın zaman diyoruz mesela ayaklarını görebiliyor musun?
Görebiliyorsan.
Görebiliyorsan daha iyi bir durumdasın.
Aynen.
Eğer göremiyorsan böyle baktığın zaman sıkıntı var demek, anladın mı?
Evet.
İnsan özler çünkü yani.
Ayaklarını.
Değil mi? Görmek ister yani.
Tabii.
Bu bir şey yani. Bu önemli bir şey. Ayaklarını, yani erkeklerde yaptığımız ilk şey bu. Ölçü bu. Ondan sonra diyoruz ki işte <clears throat> Ayaklarını göremiyorsun. Bununla beraber ne rahatsızlık yaşıyorsun işte. Çorabını giyemiyorsun, bilmem ne falan filan, bir sürü sıkıntı var. Hatta tanıdığım birkaç insan var. Onlar şey yaptılar. Yani sadece tuvalet ihtiyacını gördükten sonra dışarı çıktıklarında sıkıntı olmaması için kendilerine oto yıkama açtılar.
Yıkamam.
İşte mesela tuvaletten kalkıyor, ellerini havaya kaldırıyor, böyle dönüyor. O kompresörle yıkıyorlar onu falan. <laughs> Anladın mı?
<laughs>
Böyle çünkü başka gerçekten yapacak bir şey olmayabiliyor bazen.
Aynen.
Şimdi zaman içinde salonda yaşadığımız enteresan şeyler de oldu, maceralar da oldu mesela. Neler oldu? Şimdi adam geliyor mesela şey yapıyor. Spora başlıyor, güzel bir vücut yapıyor falan kiloluyken işte birkaç ay sonra çok güzel bir hale geliyor.
Kas oranı artıyor.
Kas oranı artıyor. Mutlu bir evliliği varken bu esnada 3-5 ay sonra, bir sene sonra vücut değişince evdeki karısını beğenmemeye başlıyor falan filan.
Ya da kadın sıkıntıya giriyor, kıskanmaya başlıyor.
Kadın sıkıntıya giriyor, adam karısını beğenmiyor falan filan. Yani çok da dikkat edilmesi gereken bir iş bu yaptığımız iş. Yani bir anda ne oldum delisi olduğun zaman etrafında beğenmemeye başlıyorsun bu sefer yani.
Doğru.
Ne oluyor? Ayrılıklara sebep oluyor.
Aşırı özgüven.
Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu çok önemli. Bununla beraber yine unutamadığım bir anı ne var mesela? 127 kilo bir bayan gelmişti salona. Kadın zaten o ilk geldiği zaman tekli koltuğa oturtamadım onu. İlk yapacağımız sohbette çiftli koltuğa tuttum. Çiftli koltuğun ayağını kırmıştı.
Hı.
Ondan sonra kadını bunaltmışlar. Kadın artık burasına kadar gelmiş.
Kim bilir ne sıkıntılar.
Kötü davranıyorlar demek ki ona, hani sen işte camışsın, sen filsin, işte neler söylüyorlarsa ona bilmiyorum. Ondan sonra kadını biz 67 kilo zayıflattık 4 ayda. Kadın 67 kilo verince yoldan çıktı bu sefer. O da başka bir türlü sıkıntıya düştü. Kötü yola düştü kadın.
Hı.
O da üzücü bir şeydi benim için. Yani üzüldüm kadının durumuna. Yine unutamadığım anılardan biri, mesela bir tane çocuk vardı. O da çok kilosu yoktu ama bir 15-20 kilo fazlası vardı. Çocuğun aklı yoktu ama çocuk harbi orijinal bir çocuktu. Ben de çok seviyorum öyle insanları. Böyle saf, temiz kalpli bir çocuktu. Salona mesela geliyordu kışın. Botlar, ayakkabılar, mont, şapka, direkt hiç kimseye selam vermeden, soyunma odasına gitmeden koşu bandına gidiyordu. Koşu bandını çalıştırıyordu, başlıyordu spor yapmaya. Ben de diyordum dokunmayın. Yani o serbest ona. Her şeyi yapabilir o.
Akıl yok çünkü.
Aynen. Ondan sonra bu enteresan insanı tanımak istedim. Gittim yanına, sohbet ettim onunla.
Çocuk tamamen hayatı böyle yaşıyor. Dedi ki işte ben zayıflamak istiyorum dedi. Dedim tamam. <clears throat> Ama dedi diyet yapmayacağım. Dedim tamam. En çok dedim ne seviyorsun? Dedi çikolata seviyorum. Tamam dedim, çikolata ye o zaman. Nasıl yiyeyim dedi. Dedim ki işte sabah kalk, hiçbir şey yeme, su iç. Öğlen dedim işte çikolataya bir tane. Akşam dedim hiçbir şey yeme. Tamam dedi.
Çikolata diyeti.
Çikolata diyeti verdim ona. Çocuk çikolata yedi. Arada bir işte annesine babasına da söyledik. Dedik hani buna arada bir besin de verin ki bu çocuk ölmesin açlıktan. Neyse çocuk bir ay iki ay sonra ulan bir baktım çocuk her gün çikolata yiyerek işte ertesi gün mesela değiştiriyorduk. Çubuk kraker veriyorduk ertesi gün. Sabah bir şey yemiyordu. Öğlen bir tane çubuk kraker yiyordu. Akşam hiçbir şey yemiyordu. Eski savaş zamanlarında da öyleymiş. Sabah işte bir komposto, bütün gün bir şey yok. İşte sabah bir şey yok, öğlen bir ekmek, akşam bir şey yok falan, böyle savaş zamanları. O da dedelerine bağlı bir çocuk olduğu için böyle yapmayı tercih etti.
Aynen.
Çocuk evet 15-20 kilo verdi, inanamazsın. Yani ben böyle bir şey görmedim yani, anladın mı? Sadece çubuk krakerle, çikolatayla bu şekilde kilo verdi.
Çikolatayla. Sağlıklı değil ama vermesi gerekenleri vermiyor.
Sağlıklı değil ama yani çocuğun öyle bir durumu yok zaten yani. Çocuk akıl sağlığı olmadığı için böyle bir yol tercih etti.
O akıl sağlığı önemli olan.
Biz de tamam dedik yani, anladın mı? Ama sonuç olarak bu şekilde de kilo veriliyor yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Kremalı bisküviyle kilo vereni hatırlıyor musun?
Kremalı bisküviyle kilo veren var. Daha enteresanı şu var. Kadının biri geldi yıllar önce. Dedik ki ona işte günde dedik 2 tane tavuk göğsü yersin. Yanında salata yersin falan. Bu kadın aradan bir ay geçti, 5 kilo aldı. Ulan geliyor gidiyor ben veremiyorum diyor.
Geliyor gidiyor ben veremiyorum diyor.
İşte dedik sen ne yiyorsun? 2 ay sonra öğrendik ki o meğerse tatlı olan tavuk göğsünden yiyormuş.
O kadar uzak konuya.
Hani öyle de enteresan insanlar var. E tabii şimdi bir de diyet yapıp mesela diyet yapıyorum hiçbir şey yemiyorum diyor ama yine arada saçma sapan şeyler yiyen insanlar var. Aslında diyetler belli. Yani biraz protein, biraz sebze, biraz karbonhidrat, biraz salata, biraz yağ falan.
Karbonhidrat zaten.
Aslında diyet dediğin şey düzgün beslenmek demek yani.
Evet.
Yoksa illa kilo vermekse olay. Bağlarsın adamı oradan ayağından bir duvara.
Vermezsin hiçbir şey.
Hiçbir şey vermezsin. Birazcık ekmekle biraz su verirsin. Bak bir ay sonra ne oluyor, anladın mı?
Evet.
Ama işte öyle yaptığın zaman bu sefer yine sokaktaki ıslanmış yavru kedi gibi oluyor.
Evet.
Tüyleri falan böyle bir acayip olur onların, biliyor musun? Onun için sağlıklı bir şekilde zayıflamak çok önemli. Yani burada önemli olan gerçekten zayıflamaksa adeleyi arttırarak yağ düşürmek.
Aslında mesele sadece zayıflamak değil, değil mi? Vücudun güzelleşmesi yani.
Vücudun güzelleşmesi. Yani buradaki bizim yapmak istediğimiz esas şey kişiyi zayıflatmak değil. Kişinin yağ oranını düşürüp kas oranını arttırmaktır yani. Bunun için de ne gerekir? Protein, karbonhidrat, sebze, salata, bazı yağlar.
Bazı işte kuru yemişler, bazı meyveler. Yani bunları gerçekten yapmamız gerekiyor ki hani açlıktan, öldükten sonra bir anlamı yok bu işin yani. Hem güçsüz, sağlıksız böyle bir şey yok yani.
Hiçbir şey yemeyerek kilo verilmez. Sağlıklı.
Biz yarışlara hazırlandığımız dönemde de böyle yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yüksek protein ama her şey sebze, salata, kaliteli karbonhidratlar. Vücuttaki yağ oranını düşürüp adeleyi arttırıyoruz. Güzel bir formla podyuma çıkıyoruz. Yani bizim buradaki amacımız bu. İnsanlar zayıflamayı aç kalmak gibi zannediyorlar. Aç kalmak diye bir şey yok. Evet, az yiyerek ama kesinlikle düzgün beslenerek, az karbonhidrat alarak ama proteini, sebzeyi ve salatayı ihmal etmeden güzel bir hazırlık dönemi gibi düşünmek lazım bunu. Yani aç kalmak gibi düşünmemek lazım. Bugünkü konumuz zayıflamaydı. Yarın başarıdan bahsedeceğiz. Bugünkü sohbetimizi burada sonlandırıyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz.